<laughs> Of ya, bu hikaye çok komik. Aa, bunu yanına bırakır mıyım sanıyorsun? Kağıt savaşı. Woo! Ne? Burada neler oluyor? Amanın. Aman tanrım, o da ne? Deprem mi oluyor? Gittikçe yaklaşıyor. Okula döndüğüm için çok mutluyum. Oh, seni de özledim kara tahta. Eşyalarımı sırt çantamdan çıkarayım. Kitap, defter, kalem. Pekala, öğrenmeye hazırım. Okulun bitmesine çok az kaldı. Şu günü de atlatayım. Buralarda bir şeyler olmalı. Aa, bunlardan harika yastık olur. Ahem, sen ne yaptığını sanıyorsun? Gitsene anne. Aa, bu da ne ya? Ah, pekala, pardon. Buradan çıkmak için daha ne kadar beklemem lazım? Azıcık daha. Evet, işte bu kadar. Okul bitmiştir. Hey, başardık. Okul bitti. Selam, sanırım ders başlamak üzere. İlk kim ev ödevini teslim etmek ister? Ben, beni seçin. Evet, onu seçin kesinlikle. Pekala, masama gel lütfen. Teşekkürler, evet. Bir dakika, ödevim bu mu? Evet öğretmenim, eksiksiz olsun istiyorum. Şunu tahtaya asayım. Şuraya da yazımı yazayım. Bitti. Öğretmenim, ödevime bakmanız için hazırım. Çalışmalarımla ilgili birkaç klasörüm var. Rahat bulmak için renklerine göre ayırdım. Bu klasörlerde kas sistemine odaklandım. Kalanı da diğer klasörlerde. Aman tanrım, ne çok şey var burada. Peki, çalışman için teşekkürler. Lütfen yerine otur. Kevin, sen ödevlerini getirdin mi? Ah, benim ödevim de dosyada. Of ya, neden bitiremedim ki? Bu kas sistemi. Hey kardeşim, çalışmayı bırak da bir şeyler atıştıralım ya. Oyun zamanı, sana meydan okuyorum. Hadi kanka, oyuna odaklan. Evet Ece'yi. İşte buyurun öğretmenim. Kevin, bu ne? Ah, ben sırama döneyim.
Kopya kağıdıma baksam iyi olacak. Pekala, bu cevabı bulmama yardım edecek. Kevin, sakladığın bir şey mi var? Ha, kopya kağıdı demek. Tam düşündüğüm gibi. Ha, çok üzgünüm öğretmenim, çok üzgünüm. Hayır, bunun olmasını istemiyorum. Ha, selam baba. Hala çalışıyorsun demek. Ha, işte aradığım kitap. Ah, yelpaze. Daha iyice bir fikrim var. Ve kopya kağıdı geri dönecek. Pekala, bunu akordeon gibi katlıyorum. Şimdi bir kalem ve biraz tutkal gerekli. Kenara tutkalla ince bir çizgi çekiyorum. Bu kadar yeterli olur. Şimdi sıra kopya kağıdında. Tamam, bu ucu da bir kaleme yapıştırıyorum. Diğer ucu da öbür kaleme. Bak, kopya kağıdını yelpaze gibi yaptım. Hemen cevabı yazayım. Ah, işte geliyor. Yelpazeyi kapatınca kopya kağıdı da saklanıyor. Ah, merhaba öğretmenim. Bakalım hele kopya kağıdı falan saklamıyorsun değil mi? Tamam, güzel. Çalışmaya devam et. Ah, kopya kağıdı çok başarılı oldu. Sınavı bitirsem iyi olur. Pekala, öğle yemeği zamanı. Ah, açlıktan ölüyorum. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Oh, Kevin'de ne varmış öyle? Hey Kevin, belki bizimle paylaşırsın ha? Aa, tabii sanırım o kola benim yalnız. Aman ne güzel. Şimdi ne olacak? Tamam, ortalıkta kimse yok. Hey Kevin, sende ne varmış bakalım? Ah, al bakalım. Hatta bunu da al. Ay yine mi? Yiyeceklerimi alıp duruyorlar. Ah, bir dakika, telefon geldi de. Kevin, şu doğrama işini bitirir misin? İyi, tamam. Hey, bir dakika. Şunun tepesini kesiyorum. Şimdi de sıra bonibonlarda. Hepsini biberin içine döküyorum. Doğal bir kase gibi. Kapağını da kapatıyorum. Aynısını bu salatalık ve Kit Kat'la da yapabilirim. Bütün gazozumun sığacağı kadar büyük. Bütün kabağı doldurayım da sonra susamayayım. Bitti. Kapağı da kapatıyoruz. Sebze sepetimin içine yerleştiriyorum. Hadi bakalım, işte öğle yemeğim. Bu sorunlarımı tamamen çözecek. Sanırım yemek zamanı. Bakalım Kevin bugün bize neler getirmiş. Ne? Çiğ sebzeler mi? Aman istemez. <laughs> Kandılar. Şimdi şekerlerimi yiyebilirim. Aa, bu kadar kolay olduğuna inanamıyorum. Biraz da bir şeyler içeyim. Çok ferahlatıcı.
Yaşasın, ders başlıyor. Pekala, kimya sınavı zamanı. Ah, bundan kesin alacağım. Amanın. Hey, bana cevapları verir misin? Ben veremem de o verebilir. Hey, psst. Öf, beni rahatsız etmeyin, işinize bakın. Ha, anladım. Hey, bana bir yardım eder misin? Lütfen, çok lütfen. Of, iyi peki. Cevapları yazayım. Ayakkabıma koyuyorum. Tamam, ben hallettim. Sıra sende. Evet, bütün cevapları yazmış. Harika. Ayakkabıya geri dön bakalım. Bak bak bak, neler varmış burada. Ayakkabıda bir kağıt parçası var. Üstünde de cevaplar. Demek kopya çekiyordunuz. Kimin ayakkabısı bu bakayım? Ben yapmadım, yemin ederim Kevin yaptı. Size inanmıyorum. Ha? Ah, ne kadar hızlı gitmişler. Pekala, geç içeri. Sıradaki. Burada ne varmış bakayım? Bir kopya kağıdı demek. Hayatta olmaz. Bu yasaklar listesinde. Pekala, ceplerini boşalt bakalım. Hepsini görelim. Ah, iyi peki. İşte kalanı. Of ya, beni fena yakalayacak. Hey, sakızım. Ha, bu işime yarayabilir. Bunu kopya kağıdımın arkasına yapıştırıyorum. Yeter artık, git buradan. Merhaba öğretmenim, sınav için sabırsızlanıyorum. Hah, selam, evet. Pekala, ceplerini boşalt bakalım. Tamam, sende sorun yok, sınıfa girebilirsin. İşte kopya kağıdım hala sırtına yapışık. Evet, bu benim eserim. Pekala, sınav başlasın. Ah, oturdu. Artık kağıdı göremiyoruz. Hey, yapabilecek bir şey var mı? Bir dakika. Pardon öğretmenim, bir sorun var. Ha, tamam, geliyorum. Çabuk, fırsat bu fırsat. Hey, öbür tarafa dönmesini sağla. Aa, tamam öğretmenim, benim de bir sorum var. Ha, işte döndü. Çabuk cevapları yaz. Evet, hepimiz sınavın içinden geçeceğiz. Aferin.
Senin okulun en sevdiğin yanı hangisi? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.